Değerli yetiştiricilerimiz, değerli izleyicilerimiz, geçenki programımızda <clears throat> nasıl bir program olacağından bahsetmiştik. Kısaca üzerinde duracağımız konulardan bahsetmiştik ama ondan sonrasının çiftliklerde devam edeceğini, hem bu çiftlikleri tanırken de bazı bu işin nasıl yapılması gerektiği, olması gerekenler konusunda da sohbet edeceğimizden bahsetmiştik. Bugün HCM çiftliğindeyiz. Sahibi Hüseyin Cüneyt Mengü arkadaşımız. <clears throat> Bu işe çok sıfırdan başlayıp ailede bir hayvancılık geçmişi olmadığı halde ciddi aşamalar kaydetmiş bir arkadaşımız. Bence bundan sonrasını başlangıçtan itibaren kendisi anlatırsa daha güzel yol alırız diye düşünüyorum.
Merhabalar, ismim Hüseyin Cüneyt Menkü. Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde 120 sağmal, toplamda 300 sürü büyüklüğüne sahip bir işletmenin sahibiyim. Hayvancılığa 2006 yılında başladım. Bu tesis 2012 yılında Avrupa Birliği destekleriyle hayata geçti. Tabii 2006 yılında 2x5 sağımhanede ve yem karma vagonuyla yem dağıtırken şu an 2025 yılında tesisimizde sağım robotlarımız, buzağı besleme robotumuz, otomatik yemleme sistemimiz ve daha bir sürü teknolojiyle hayvancılığı yürütmekteyim. Zaten sektörün en önemli problemlerinden bir tanesi insan faktörü olduğu için çalışan insan bulunamadığından otomasyon seviyemizi 2012'den bu yana dünya standartlarının üzerinde bir noktaya getirdik. Çoğu işletmede olmayan teknolojilere sahibiz. Bu teknolojinin vasıtasıyla da tüm verileri ölçüp kaydedip hayvan sağlığı, hayvan refahı ile işletmemizi optimum seviyede tutmaya çalışıyoruz hocam.
Evet. Şimdi böyle bahsedince aklıma şu geldi. Cüneyt hayvancılığa başlamış, müthiş paralar kazanmış. Bu paralarla böyle sağım robotları almış, yemleme robotları almış gibi şeyler anlaşılıyor.
Evet.
İsterse biraz bunun finansını nereden karşıladı onu bize anlatsın.
Detaya girelim. Biz 2006 yılında çileli bir şekilde hayvancılığa başladık. 2012'ye kadar Avrupa Birliği'nin Türkiye'de IPARD yani TKDK dediğimiz kurumun akredite olması 2012 yılları buldu. 2012 yılında Balıkesir Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'na bir proje hazırladım kendim. O zaman hocam danışman da yoktu. Kendi projemi de kendim hazırladım.
Evet.
2012'de işte sağımhane, yem karma makinesi, binalar, bunların %65'ine biz hibe aldık.
2013'e geldiğimizde çevre düzenlemesini yapamamıştık. Traktörümüz, eski bir traktörümüz vardı, onu yenileyelim dedik. Jeneratörümüz yoktu. 2013'te bir daha Avrupa Birliği'ne proje hazırladık. 2015'e kadar tek başıma işte devamlı elemanlar girip çıkıyor. Bu işin böyle sağımhanede inek sağarak sürdürülebilirliğinin olmadığını fark edip sağım robotlarını araştırmaya başladım. 2015'te tekrar Avrupa Birliği'ne bir proje daha hazırladım. Sağım robotlarını aldım. Sağım olayını ortadan kaldırdıktan sonra 2019 yılına geldiğimizde bu sefer devletimizin kırsal kalkınmayı destekleme projelerine başvurup otomatik yemleme sistemini de devletimizden aldım. 2020 yılında da tekrar Avrupa Birliği'ne başvurup tamamen yeşil enerjiye dönüp, yani çatımıza güneş enerjisi panellerini koyup çiftliğimizi komple hem mazot maliyetinden arındırmış olduk, hem işte serinletme sistemlerimiz, tüm ekipmanlarımızın hepsi elektrikli olduğu için enerji maliyetlerimizi düşürerek biraz daha karlı hale getirdik. Yani temelimizde Avrupa Birliği destekleri ve ülkemizin sağlamış olduğu hibeler mevcut. Evet. Tabii çalışmak, mücadele etmek mevcut. Bu şekilde bu noktalara gelebildik. Tabii biliyorsunuz sektörümüz de zaten inişli çıkışlı. Ne sütün fiyatını belirleyebiliyoruz, ne aldığımız ham maddenin fiyatını. Tek belirlediğimiz şey var, performans. Yani burada biz ineklerden nasıl verim alabiliriz? Bu inekleri nasıl daha uzun süre yaşatabiliriz? Onlara nasıl refah sağlayabiliriz? Ve ne kadar etkin faydalanabiliriz'i araştırarak ve bunları teknoloji yardımıyla birleştirerek karlı bir işletme olmaya çalıştık yıllardır. Yaklaşık 13 yıldır da faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Şimdi ürettiğimiz ürünün fiyatını biz belirleyemiyoruz dediniz.
Evet.
Yani Türkiye'deki ürettiği ürünün fiyatını tek belirleyemeyen iş sektörü herhalde hayvancılık sektörü.
Bizim sektörümüz. Evet.
Bunun nedeni ne olabilir? Yani acaba niye biz ürettiğimiz ürünün
Bunun niye biz ürettiğimiz ürünün fiyatını belirleyemiyoruz?
fiyatını belirleyemiyoruz?
Bir planlama olmadığı için belirleyemiyoruz öncelikle. Yani ülkenin gerçekte ihtiyacı olan süt miktarını bilsek, bunu hesaplasak, ona göre verimi programlasak, ülkenin ihtiyacı olan süt miktarı belli olunca, yani zaten fiyat talep ve arzın kesiştiği noktada oluştuğu için bizim ülkemizde uygulanan politikalar bazen inek sayısının çok artması, üretilen süt miktarının çok fazlalaşması sütün fiyatını düşürüyor.
Evet.
Tam tersine bunun süt fiyatı düştükten sonra ineklerin kesime giderek tekrar üretilen süt miktarının azalmasıyla süt para yapıyor. Bir de sektöre en temel bence programlanması gereken kısımlardan bir tanesi de bugün elinizi kolunuzu sallayarak gidip bu sektöre yatırım yapabiliyorsunuz. Hiçbir tecrübe şartı aranmıyor.
Evet.
Hiçbir bilgi birikim sınavından geçmiyorsunuz. Ben hayvancılık yatırım yapmak istiyorum dediğinizde bir dilekçeyle Türkiye'de uygun olan herhangi bir araziye bir süt inekçiliği tesisi yapabiliyorsunuz. Yani bunun da önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya mevcut işletmelerimizi, yani doğru yapan mevcut işletmeleri destekleyerek bunu çözebiliriz. Sıfırdan yeni bir yatırım yapmak yerine mevcut işletmelerimizi bilgilendirerek, onların hayvancılık hakkındaki temel bilgilerini daha da yükselterek, hayvancılığa katkı sağlayarak, üretimimizi de planlayarak fiyat konusunda bir yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Ya daha geçen hafta gene Cüneyt Bey'le bir Hollanda gezimiz vardı. Orada bir çiftlik sahibine sorduğumuzda herkesin istediği kadar çiftliğine hayvan koyamayacağı, çiftlikte besleyebileceği hayvan sayısının bitkisel üretim yapabileceği toprak miktarına bağlı olduğu belirtildi.
Evet. Evet.
Ve 5 dönüm hayvan başına mutlaka ekilebilir arazisi olması gerektiği söylendi. Aslında yıllar önce de hayvancılık teşviklerinde bu ana şartlardan birisiydi. Yani hayvan başına 5 dönüm araziniz yoksa teşviklerden yararlanamıyordunuz. O Cüneyt Bey'in değindiği konu gerçekten önemli. Biz bazen canımızın istediğini canımız istediği yere yapabilme özgürlüğüne sahip bir ülkede yaşadığımız için bazı şeyleri kontrol altına alamıyoruz.
Evet.
Belki bölgesel olarak da farklılıklar yaratamıyoruz. Mesela kaba yem yetiştirme imkanı olmayan bazı yerlerde süt sığırcılığının çok gelişmiş olduğunu görüyoruz. Yani orada teşvik verilmiş.
Evet hocam.
İç Anadolu'da bazı yerlerde. Halbuki orası sadece saman ve kesif yemle hayvancılık yapılabilecek bir yerken süt inekçiliği gelişmiş ve sıkıntılı şeyler var. <clears throat>
Mesela Marmara bölgesinde bir aşırı derecede ekim yapılan bölge yok. Biz Balıkesir olarak yoncamızı Konya'dan, Aksaray'dan tedarik ediyoruz.
Evet.
Bir nakliye ödüyoruz. Samanımızı Trakya'dan tedarik ediyoruz. Bir nakliye ödüyoruz. Bir bedel ödüyoruz buna. Bütün süt fabrikaları Marmara bölgesinde. Yani taşımacı hayvancılık yapıyoruz ne yazık ki. Bunlar bir ekstra maliyeti etkileyen faktörler.
Evet.
Tabii topraklar bu bölgelerde topraklar 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm bölündüğü için bunların birleştirilip mevcuttaki hayvan çiftliklerinin etrafındaki arazilerin çiftlik sahiplerine, yani onun programını gerçi daha iyi planlayacak Tarım Bakanlığımız bunu planlar, birleştirilip bu hayvan sahiplerine bu araziler verilip gübre yönetimi, işte kaba yem yönetimi bu konularda belli bir seviyelere atlarsak tabii her şeyi daha doğru ve daha düzgün yapmış olacağımızı düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Bir de dış pazara da açılamamış durumdayız. Yani bir İtalyan parmesanı bütün dünyada markalaşmış, isim olmuş ama bizim
Evet.
Belli kalite standartlarını oluşturamadığımız için ihracat şansımız da düşük.
Evet.
Çünkü bir ürünün aynı kalitede sürekli üretilmesi gerekiyor. Ve belli sağlık koşullarında yerine getirmesi gerekiyor. Belki bu konuda da çalışmalar yapılırsa dış pazarın açılması da bizi biraz rahatlatabilir hayvancılık sektöründe.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Evet. <clears throat> Şimdi genelde bir de çiftlikteki mesela sağım ünitesi, sağmalar, robot başına kaç hayvan bakabiliriz? Farklı konulara göre bunları konuşalım diye.
Tabii hocam. Şimdi son teknoloji robotların ortalama sağım kapasitesi 210 sağım yapabiliyorlar. Yani 70 tane ineği günde 3 defa sağabilme kapasitelerine sahipler. Bu robot tabii bu 70 ineğin hepsi laktasyonun aynı gününde olmuyor. O yüzden bu sayı artabilir. Çok yüksek verimli bir sürünüz varsa inek sayımızın 70'te olması da biraz imkansız. Çünkü bu robotun da maksimum sağım kapasitesi <clears throat> 3000 kilo gün.
Evet.
Yani 3 ton süt sağabiliyor bir tane robotumuz. Doğal olarak bu şöyle diyebiliriz, 55 ile 70 bandında sürünün verimi, işte özellikleri, ırk.
Verimine göre.
Mesela bir simental sağmaya kalktığınızda bunun süt akışı hızı Holstein'e göre biraz daha yavaştır. Bir Holstein ortalama 6-6,5 dakikada sağlıyorsa bir simental 8,5-9 dakikaları bulabilir.
Evet.
Süt akışı daha yavaş olduğu için.
Evet.
Bunlara göre değişiyor. Bizim şu anda <laughs> sürümüz biraz ilginç. Öyle de bir durum var. Bizim sürümüzde Danimarka kırmızılarımız var. Holstein'larımız var. Eskiden simentallerimiz vardı. Kaba yem tüketimleri, yani daha doğrusu yem tüketimleri, canlı ağırlıkları çok olduğundan yem tüketimleri çok fazla olduğu için bunları sürüden çıkardık. Çünkü karlılığa odaklandığımız için. Tabii süt piyasası devamlı değişken olduğunda bir dönem süt gerçekten çok kötüyken açık süt satmaya niyetlenip biraz Jersey aldık. Sürümüz böyle değişik ırkların bulunduğu bir sürü haline geldi. Süt ortalamamız 35 kilogram. Ortalama 3.1 defa sağlıyor hayvanlar. Robota gelmelerindeki ana sebeplerden bir tanesi fabrika yemi. Ortalama bu 4 kilogram fabrika yemi yiyorlar her biri.
Evet.
Tabii otomatik yemlemenin vermiş olduğu avantaj da bir gruba günde 5 defa yemleme yapabiliyoruz. Bu taze ve sık yaptığımız yemlemeyle sağım adedimiz artıyor. Bu da bizim tabii bu kadar karışık olan bir sürüde, yani Jersey'in, Danimarka kırmızısının, Holstein'in, yer yer Simental'in bulunduğu bir sürüde bu ortalamayı bu işte teknolojik makinaların yardımıyla günde 3.1 defa sağıp, günde 5 defa besleyip bu noktaya böyle getirebiliyoruz.
Evet.
Tabii bunun haricinde bizde body condition score kameralar var. Yani vücut skorlarını, kondisyon skorlarını görebiliyoruz. Hayvanların zayıflamaya mı, kilo alma eğilimine doğru mu hareket ettiklerini gözlemleyebiliyoruz. Besleme stratejimizi buna göre değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda robotta sağım esnasında Progesteron hormonuna bakan bir cihaz var. Bu bize ne sağlıyor? Hayvanın luteal kist, foliküler kist yani bu kistlerin olup olmadığını, gebe olup olmadığını, kızgınlığının ne zaman başladığını, hangi saatte tohumlamamız gerektiği hakkında bize bilgiler veriyor. Doğal olarak biz hayvanları bu teknoloji sayesinde daha çabuk gebe bırakabiliyoruz.
Yemeği bırakıyoruz.
Doğal olarak şu anda SGS'miz 150 günlerde, 155 günlerde falan, bu da bu tarz başarıları getiriyor.
Yani sağım gün ortalaması 150 gün civarında.
Evet, 155 falan hocam.
Evet, bu da döl veriminin iyi olduğunu gösteriyor zaten.
Niye olduğunu, yani bunu takip edebildiğimizi bir göstergesi. İşte dediğim gibi sütün fiyatını, yemin fiyatını belirleyemiyoruz ama bu tarz şeyleri bu teknolojiler yardımıyla kontrol edebildiğimizde başarı zaten otomatikman kendiliğinden geliyor.
Bu Kanada'da bir anket yapılmış. Yani yüzlerce çiftlikte, robot çiftlikte. Bütün ankete katılan yetiştiricilerin, çiftliklerin ortalama şeyi, ortak görüşü, robotik sistemde en önemli faktörün besleme olduğunu hepsi de vurgulamışlar. Besleme önemli tabii ama yani beslemeyi tek başına yeterli mi? Neleri takip etmek lazım?
Hocam söylediğiniz çok doğru. Besleme evet çok önemli. Şöyle bir şey. Biz tabii 2015 yılında robot sağıma geçtiğimizde Türkiye'de yeteri kadar robot yoktu yani bundan 10 sene önce. Şu anda tabii eleman faktörünün, çalışacak kişi bulmama faktörünün üst düzeyde olduğu için her yer robot oldu. Biz 2015'te geçtiğimizde bu beslemeyi çözememiştik. Yani doğru beslemeyi yapamayınca inekler robota gelmiyorlar. Robota gelmeyince süt veriminiz düşüyor.
Evet.
Sağlık problemleriniz başlıyor. Meme sağlıkları bozuluyor. Sadece tabii ki besleme bu işin %80'i ise refah giriyor.
Hayvan refahı değil mi en önemli?
Hayvan refahı da ikinci faktörde. Yani siz robotu koydum, beslemeye 10 numara yaptım ama refahı sağlayamazsanız, örneğin hayvan başına yeterli suluk miktarınız, yeterli metrede suluğunuz yoksa, yataklıklarınız, hayvanların yatak demirleriniz, hayvanların yatma şartlarına uygun değilse, hayvanlar devamlı ayaktaysa, yatamıyorlarsa, işte eğer sıyırıcı yollu bir işletmeniz var, sıyırıcılarınız çalışmıyor, hayvanlar devamlı gübrenin içinde ve ayak problemleri varsa, burada beslemeniz ne kadar iyi olursa olsun sizin bir başarıdan veya bir verimden bahsetmeniz mümkün değil. Yani hepsi komplike bir iş.
Ya bunu ben büyük bir çiftlikte gözlemledim. Çiftliğin hem binbaş geleneksel ahır sistemi var. Normal yolla sağım yapılan. Bir de yine binbaşa yakın bir robotik kısmı var.
Evet.
16'ya yakın robot var. Aşağıdaki normal çiftlikte olan hayvanlar robotik çiftliğe geçtiklerinde yaklaşık 5 kilo sütte artış görüyoruz hayvanlarda grup olarak.
Hı hı.
Bunun nedeni bir kere sağım sayısı arttıkça süt veriminde birkaç kilo artış meydana geliyor.
Evet.
Bir de hayvan refahı. Normal sağımda hayvanı 3 kere bile sağsanız, 2 kere sağsanız, 2-3 kere hayvanı yemden sudan ayırıyorsunuz. İşte getirip götürürken hayvan strese giriyor.
Bekleme alanlarında saatlerce bekletiyorsunuz.
Evet, hem hayvan refahı hem sağım sıklığının artması ciddi avantaj sağlıyor.
Evet.
Tabii bu tamamen bu tercih işletmelerin tercihleri. Ben biraz da bazen yaptığımız eğitimlerde, seminerlerde küçük yetiştiriciler diyorlar ki hocam ya sen bize uzay istasyonu gibi şeyler gösteriyorsun. Biz bunları yapamayız diyorlar ama bence robotun yaptığı bizim yetiştiriciden istediğimiz ufak tefek şeyleri düzenli yapıyor. Yani onların bilmedikleri için veya başka nedenlerle yapmadıklarını düzenli yapan bir sistem.
Disiplin.
Mesela mastit bakımından düşünürsek fark var mı diye.
Evet.
Normal sağımla robotik sağım arasında bir fark olmadığı görülmüş yapılan çalışmalarda. Robotun avantajı var, dezavantajı var. Robot bir kere asker gibi bir sağımcının yapması gereken bütün prosedürleri uyguluyor.
Evet.
Bu insan sağımında bazen sapabiliyor.
Evet.
Ama normal sağımdaki olan şey nedir? Sağımdan sonra hayvan gelip yemliğe geliyor ve yarım saat kadar burada yemiyor.
Evet.
Meme uçları sağım sırasında açıldığı için hayvan ayakta duruyor, bulaşma olmuyor. Ama robotik sağımda hayvan sağımdan çıktıktan sonra eğer yönlendirmeli bir şey yoksa, serbest şeyse böyle bir şey yok, avantaj yok.
Gidip yatabiliyor.
Evet, pis yere yatabiliyor. Bu durumda ahırın içinin çok temiz olması, hijyenik olması çok önemli. Tabii memeyi sık boşaltması da meme sağlığı açısından faydalı bir şey.
Evet.
Ama hepsini bir araya getirdiğimizde meme sağlığı açısından bir fark görülememiş yapılan araştırmalarda. Tabii o bahsettiğin hayvan refahı içinde ayak problemleri çok önemli. Yani o konuda mutlaka gözlemişsinizdir.
Evet. Şimdi bizim işletmemizde bir ineği zaten robota getirebilmeniz için bir robotta doğru yemleme stratejisiyle bulunmanız lazım. İki, hayvanın sağlık probleminin olmaması lazım. Bu da en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi de tabii ki ayak, meme, ayak, bunlar önemli problemler bizim sektörümüzde. O yüzden biz işletmemizde 2 tane ayak banyosu bulunduruyoruz ve 3 günde bir bunları düzenli bir şekilde temizleyip İneklerin 4 ayda bir de ineklerimizin hepsine ayak tırnak bakımı yapıyoruz.
Evet.
Sorun olsun olmasın. Çünkü eğer zaten sorun noktasına geldiğinde bir iş çoktan zaten o noktayı kaybetmiş oluyoruz.
Evet.
Eğer bir işletmede topal bir hayvan varsa zaten bunu yönetemiyor anlamına geliyor. Ben bununla ilgili biraz tırnak konusunda hassasım. O yüzden ben topallamayı görmeden tüm sürümü mutlaka 4 ayda bir tırnak bakımı yapıyorum hocam.
Aslında yani yürüyüş skorlarına falan düzenli kontrol etmelerini söylüyoruz.
Evet.
Çünkü hayvan hafif kamburken, yürürken kamburlaşıyorsa, dururken kamburlaşıyorsa onda problem başlamış demektir. O gerçekten bunu da çok yerde belirtiyorum. Toparlama aşamasına geçtikten sonra kayıp çok büyük. Neden? Onu genelde şey gibi algılıyorlar. O tedavi sırasındaki kaybolan 8-10 günlük süt kaybı gibi algılanıyor ama yani aslında hayvan pik yapamadığı zaman 1 kilo pike düşük çıksa bir sağım döneminde yaklaşık 250 litre süt kaybı demektir bu.
Çoğu şey Litre süt.
Hayvan 5-6 kilo yaptığı zaman yaklaşık 1,5 tonu kaybetmiş oluyorsunuz.
Kayıp.
En önemli kaybı da döl verimi. Yani topal hayvan döl tutmaz.
Evet. Döl tutmaz.
Buna gene daha sonraki bölümlerde bahsedeceğiz ayrıca bu konuda. Yani arkadaşlar hayvancılık aslında çok yönlü bir şey. Yani birçok şeyi bir arada dikkate almak gerekiyor.
Evet. Ama temelde de refah en önemli. Refah sağladığınızda zaten çoğu şey, sağlık problemleri ortadan kalkıyor hayvan refahlı bir ortamda.
Evet.
Yani ayak havuzlarının olduğu, temiz yatakların olduğu, temiz bir işletmede sağlık problemleri minimize olmuş oluyor. Beslemenin de tabii doğru yapıldığı bir işletmede.
Evet.
Bunları zaten doğru yaptığımızda da kendiliğinden performansı yüksek bir sürünüz oluyor.
Evet, Cüneyt Bey bize robotik çiftliklerle ilgili çok temel bilgileri çok güzel bir şekilde aktardı. Bu kadar sohbet kısmından sonra isterseniz bir de bu robot sağımı nasıl yapılıyor, nelere dikkat etmek gerekiyor? Biraz da bu konulara robotun başında değinelim istiyorum.
Buyurun hocam.
Robotik sağımın bazı avantajlarından bahsetmiştik. Dezavantajlarından da bahsettik. Burada belirli bir prensip dahilinde eksiksiz bütün işlemleri yapıyor olması en büyük avantajı robot sağımın. Bu konudaki işlemler hakkında Cüneyt Bey biraz bizi bilgilendirirse daha iyi anlarız diye düşünüyorum.
Şimdi Hocam inekler buraya günde 3.1, 3.2 hava sıcaklığına da göre de değişir bu tabii. Bir kez girip robotun içerisine sağım yapıyor robot. En önemli
Yani sağım sayısını artırması bir avantaj.
tabii ki bu %10'la, bunun bilimsel açık şeyleri, makaleleri var. %10'la 15 arasında süt verimine etkisi olduğuna dair. En önemli benim hoşuma giden kısımdan şu, robot hiçbir şey yapmaktan geri durmuyor. Ön sağımı çok başarılı bir şekilde yapıyor.
Evet.
Bu sırada mastit tayinini çok başarılı bir şekilde yapıyor. Biz normal klasik sağımhanede sağım yaparken, örneğin ben her sağıma kendim girmeye çalışırdım. Yani çalışan arkadaşlar işini doğru yapıyor mu yapmıyor mu?
Evet.
Çünkü ön sağımın da belli şartları var. Belli bir saniye içerisinde işte memeleri köpüklüyoruz, sonra siliyoruz, sonra ön sağım yapıyoruz. Bu ön sağım
Hayvanın sütünü salmasını sağlıyoruz.
oksitosin seviyesinin evet tap olduğu yerde meme başlarını takıp sağım süresini kısaltıp inekten yüksek miktarda süt almaya çalışıyoruz. Ama işte sabah sağımlarına bazen gelemediğimde arkadaşlara bakıyordum. Hiç ön sağım yapmadan direkt meme başlıklarını takıp sağımı başlatıyorlardı. Robotun burada en güzel yanı bu. Yani hiçbir şekilde meme yıkamayı ön sağıma atlamıyor.
Evet.
Tabii burada sağım yaparken de mastitle ilgili veriyi erken tespit edebildiğimiz için iletkenlik seviyesini daha yükselmeden yakaladığımızda çok ufak tedavilerle hayvanın mastit olmasını,
Zaten bir çiftlikte sütün iki hırsızı var denir.
evet.
Birisi ayak hastalıkları, diğeri de meme hastalıkları.
Evet hocam. Bunların önüne geçmiş oluyoruz tabii böyle olduğu zaman. Tabii süte göre de besleme yapabildiğimiz için şöyle ortaya dökülen bir rasyon var sonuçta. Sürü ortalamasının 7-8 kilogram altında.
Evet.
Siz bireysel olarak işte 50 litrelik, 60 litrelik hayvanlarınızı robotta verdiğiniz konsantre yemle daha verimli besleyebiliyorsunuz. Daha sağlıklı oluyor. Hayvanların zayıflamasını önlüyorsunuz.
Yani robot burada sağım dışında bir de verime göre farklı besleme imkanı sunuyor.
Kesinlikle.
Bu da aslında yemden tasarruf da sağlıyor.
Kesinlikle.
Mesela
Yani içeride hırsızlar olmuyor hocam. O sürü ortalamanız 35 litreyken ortaya klasik sağım sistemi olan işletme TMR diyoruz.
evet,
Bu TMR'ı da 35 litreye göre yapmanız gerekiyor ama sürünün içerisinde 20 litrelik, 25 litrelik hayvanlarınız da oluyor ve onlar inanılmaz derecede kilo almaya başlıyorlar.
onlar yağlanıyor.
Evet.
İhtiyacı olan da ihtiyacını tüketemediği için zayıflıyor.
İçin zayıflıyor. Aynen.
İşte peşinden ketozis vesaire gibi metabolik hastalıklar geliyor.
Vesaire gibi hastalıklar geliyor. Bu da aynen hocam.
Evet.
Bu da bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bu da diğer etkenlerden bir tanesi.
Robotik sistem tabii ki sağım konusunda belli avantajlar sağlıyor iş gücü bakımından ama burada pek başka çiftliklerde rastlayamayacağımız bir sistem daha var. Otomatik yemleme sistemi. Tamamen kaba yemi, konsantre yemi kendisi alıp Gerekli karmayı oluşturup hayvanların önünde de gene kendisi döküyor. Yine biz Cüneyt Bey'den de bu konuda ayrıntılı biraz bilgi alalım, bir kısa da olsa.
Hocam 2015'te robotik sağıma geçtik. Sağım problemi, yani işletmenin en, biliyorsunuz sağım kalbi. Önce sağımı çözmek gerekiyor.
Evet. Sağımhane kalbidir.
Aslında en başta gübre problemini çözmek gerekiyor. İkinci sağımı çözmek gerekiyor. Çünkü biz sütten çok gübre üretiyoruz. O bir ayrı konu. Üçüncü olarak da yemleme kısmı ciddi anlamda önemli. Şimdi sonuçta bu yemi yapan çalışan arkadaşlarımız oluyor. Bunların eline biz reçeteleri veriyoruz işte. 300 kilogram yonca at, 400 kilogram silaj at, işte 5 kilo, bazen mineraller var, premixler var. Bundan 3 kilo at, bundan 5 kilo at. Protein konsantreleri işte keza aynı şekilde düşük miktarlarda atılması gereken şeyler. Bunları atarken tabii bu inisiyatif bu çalışan arkadaşın elinde. Bugün psikolojisi bozuk olabiliyor, farklı şeyler atabiliyor.
Evet.
A yeminden at diyorsunuz, B yeminden atıyor. 300 kilo silaj at diyorsunuz, kepçeyi ayarlayamıyor, 500 kilo silaj atıyor. Bir homojeniteyi sağlayamıyorsunuz. Çünkü inek de rutini seven bir hayvan. Durmadan o PMR'ın değişmesi ineğin işkembesinde sorunlar yaratabiliyor.
Evet.
Biz bunun önüne geçmek adına 2019'da işte otomatik yemleme sistemi için bir proje hazırladık. Sağ olsun devletimiz de bize destek oldu. Bu tesise bunu kazandırmış olduk. Burada 4 tane kaba yem bunkeri var. Saman silaj, ot silajı ve yonca kullanıyoruz şu an. Bunları istediğiniz gibi tabii değiştirebilirsiniz. Başka kaba yemler de kullanabilirsiniz. Bunların yanında bizim fabrika yemlerimiz var. 4 çeşit. Onun haricinde 4 tane mineral silomuz var. Düşük miktarlarda kullandığımız işte bypass, premix ve buna benzer şeyler. Bunların hepsini harmanlayıp sağlar gruba günde 5 defa, işte düve grubuna günde 2 defa, besi grubuna günde 2 defa şeklinde günde 16 defa yem yapıyor bu sistem. Gece gündüz durmuyor ve sık ve sağlıklı, yani yemde ısınma, küflenme bu şeyleri yaşamıyoruz.
Evet.
Yem artışı yok örnekte.
Yani sizin burada yüklediğiniz kaba yemleri,
Hı hı.
kesif yemleri kendisi karıştırıp sonra da götürüp hayvanların önüne döküyor.
Hayvanların önüne döküyor.
Evet.
Tabii biliyorsunuz genelde bu traktör kullanırken biz hep yaşardık. 2 defa günde yemleme yapıyoruz. Saatler kayabiliyor. Bir yem artıyordu hep.
Evet.
Bir %5, %6 oranında. Genelde biliyorsunuz işletmelerde yem artar. Bu sisteme geçtikten sonra sık beslediğimiz için günde 5 defa bizim artışımız şu an 0 seviyelerine indi yani.
Evet.
Çünkü çok büyük bir maliyet avantajı yaratıyor.
O da büyük avantaj tabii.
%5, %6 yıla vurduğumuzda ciddi rakamlara tekabül ediyor. Bu da bize bir artı kattı. Sağlık problemlerimiz açısından da midenin o pH'ını belli bir seviyede tutma açısından da çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Çünkü şimdi şöyle insan anlamında da düşünsek bir insan çok açken nasıl yeme saldırır? Burada siz hep sık ve taze günde 5 defa yem verdiğiniz için Her şey daha optimum seviyede oluyor.
Evet. Evet. Çiftliğinde bize çok gerçekten önemli noktalara dokunarak verdiği bilgiler için Cüneyt Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hazır manzaramız da silaj manzarası iken birkaç şeye değinmek istiyorum. Silajın bu kadar düzgün kesilmesi çok önemli. Çünkü silaj açıldıktan sonra kesim sırasında çok fazla girintili, çıkıntılı kesildiği zaman havayla temas eden kısmı çok fazlalaşır ve dolayısıyla yüzey bozulması çok artar. Buradan besin kaybı yaşarız. Daha sonraki konularımızda bu konuya ayrıca silajla ilgili değineceğiz. Tekrar ben Cüneyt Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. İyi ki geldiniz. Köy TV'ye de yayın hayatında başarılar diliyorum. Çok sağ olun, böyle programların devamlılığı açısından üreticinin bu konuda bilgilendirilmesi gerçekten ülke hayvancılığı için çok önemli. Çok sağ olun.
Bir başka programda görüşmek üzere. Herkese çalışma hayatında başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.